Herkese merhabalar. O Y L Medya YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan Şahpaz, Burak Balcı ile beraber Son Top programında karşınızdayız. Balcı hoş geldin.
Hoş buldum Kaan. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Aynı biz de memlekete döndük. Ee, dönüşüyle de bir video çekmemiz gerekiyordu.
Evet, tamam, güzel oldu zaten. Biraz ara verdik ama başlayalım. Şimdi dün olaylı bir Gürcistan maçı yaşandı. Önce maçı sorayım. Nasıl bir maç geçti?
Bence e, genel yine kötü başladık maça. Yani şut sokamıyoruz. Kötü başladık ama e, ikinci periyot, yani Sertaç'ın girmesiyle, ilk periyot Sertaç'ın girmesiyle olayı topladık. ona beşten sonra ona ikilik bir seri yaptık. E, ama e, hücum takımıyız şu anda biz ve bence yeterli hücum aksiyonları gösteremiyoruz. Birazcık daha e, bence aktif olmamız lazım. Hücumda çok top elde kalıyor. Guard'ın elinde çok kalıyor. Ve birazcık daha guard'ın oradaki bireyselliğine bakmış oluyoruz. Bence birazcık daha iyi olabiliriz. Yani kötü başladık. Ee, kötü devam etti diyeyim.
Bence de öyle. Aslında ilk yarı böyle acayip boşluklar bulduk. Fark on sayı falan oldu bir ara sanırım. Orada maçı koparmak lazımdı. Larkin kaçırdı, Buğrahan kaçırdı, Cedi kaçırdı. Çok basit atışlar kaçırdık da. Yani ben biraz da şundan sıkılmaya başladım. Alperen Şengün'ün savunma sorunu böyle devam edecekse başka bir şey denememiz lazım. Yani alan savunması mı deneriz yoksa bir tane oyuncuyu bomboş mu bırakırız, o şut mu atar sadece? Yani Alperen kara delik olduğu için adamlar geri döndü oyuna resmen. Böyle bir elit hücum pivotumuz var. Sorunu çözmemiz gerekiyor. Peki sana bir şey soracağım. Milli takımın ana beşi kim olmalı sence? Ana beşi. yirmi dakika, yirmi beş dakika kim oynamalı yan yana?
Herkes sağlıklı mı? Şimdi onu sormak istiyorum öncelikle.
Herkes sağlıklı. Furkan da sağlıklı.
Çünkü Furkan bizim için çok önemli. Yani yirmileri görebilecek e, Larkin'den sonra bence ilk oyuncumuz.
Tabii canım.
Yani Cedi'nin şu anda bunu görüyor olması bence Furkan'ın eksikliğinden kaynaklı.
Evet.
Tamamen. Daha fazla şut kullanıyor çünkü. Bir numara kesinlikle Larkin. Yani şu anda e, ben ikiye kesin Furkan'ı yazıyorum. Üç e, yani Cedi'yi yerine doldurabilecek bir oyuncumuz yok. Ben Cedi'yi çok tutan bir oyuncu de, e, insan değilim biliyorsun. Bir yorumcu değilim. Ama Cedi'yi doldurabilecek, orada aynı şeyi yapabilecek bir e, oyuncumuz yok. Mecbur üçe Cedi yazdım. Ben işte Sertaç ve Alperen'in bir an- aynı anda kullanılması gerektiğini düşünüyorum ki ortayı kapatıp e, Alperen'in bu e, savunma, yani iki ikili oyunları savunmasında o, o görevi Sertaç'a verip orada en azından bir şey yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Alperen Sertaç olması gerektiğini düşünüyorum. Yani o beşimiz böyle olması gerektiğini.
Ben de eğer ki Alperen'in verimini arttırmak istiyorsak bence Sertaç'la yan yana oynaması lazım. Ya da olmadı Sadık'tan da ya Furkan'dan, hani Furkan Altalı'dan ben hangisini tercih ediyorsa hoca veya Yiğitcan'dan birini yan yana koyup Öyle koş koş yapabiliriz. Ama Cedi oynayacaksa abi, Cedi yani takımın lideri gibi gözüküyor. Top kullanırken de her alanda. Cedi varsa bence Cedi'nin yanında zaman zaman Yiğitcan kullanıp bir de Şehmuz'u da kullanmak lazım.
Evet.
Çünkü topa baskısı önemli oluyor. Larkin hem topa baskı yapıp hem otuz sayı atmasını bekleyemeyiz her maç ki dün de kötü bir şut performansı sergiledi. Karadağ maçında şahaneydi. Dün de kötüydü maalesef. Bir de biraz daha keyifsiz bir konuya geçeyim. Şimdi bizim sağ dışta çıkmayı pek sevmiyoruz ama maç sonunda acayip olaylar yaşanmış. Üç tane Gürcistan oyuncusu Furkan Korkmaz almış veya dört mü bilmiyorum. Bu konular hakkında ne düşünüyorsun?
Evet üç e, Şengelya var sanırım, kolu kırık kadroda bulunmayan beşte oturan Şengelya var.
Hı.
E, Bitadze var. Yine kadroda yok. Bitadze yine saldırmış ve o Furkan'ın Furkan'a e, atıldığı oyuncu, yani burada ne söylediğini söylemeyeyim istersen.
Ay, inanılmaz. Atıldı oyuncular. Hı. Söyleme boş.
Atıldığı oyuncu sal. Ve güvenlik görevlileri karışmış Ömer Ana'nın ve Furkan'ın söylediklerine göre. E, yani tamamen bir skandal. Yani iki bin onda biz de bu yaptık bunu. Çok e, çekişmeli maçlar yaşandı.
Hı.
Sırbistan'la e, ba- başka herhangi takımlar, sadece bizim için de değil. Başka takımlar da çok çekişmeli maçlar yaşadı ama en ufak böyle bir olay yaşamadı ki iki bin on, yani sene iki bin yirmi iki, e, on iki sene geçmiş üstünden ve böyle bir şeyler yaşanıyor. Şu anda yani belli bir görüşler var. İşte maçın hatta yirmi iki saniyesi oynanmamış. Yani dört kırk dört, dört kırk sekizde e, Furkan'a faul yapılıp düdük çalıyor. dört yirmi altıdan başlanıyor. Yani bu tamamen bir kural hatası zaten. Başlı başına bir kural hatası. Yani hakem hatası da değil bu. Ya bu hakem hatası olamaz. Çünkü yani orada onu oynatan masa başı oradaki. Hakemler bunu nasıl fark etmedi? Biz Allah'tan hemen itiraz etmişiz. Bir de FIBA bugün Almanya'nın da bir tane itirazı vardı sanırım. Litvanya'nın mı? Evet, Litvanya'nın, Litvanya'nın.
A-
Yani bir serbest atış mevzusu vardı. Onu süre geçti diye e, kabul etmemişler o itirazı. Bizimkiler hemen başvurdular. Masa başında hemen başvurdular Melih'in imzasıyla. Ve e, bakalım ne çıkacak. Yani daha hala bir karar çıkmamış. Ömer Orhan açıklama yaptı. Görüntüler istiyoruz dedi. Yoksa çekileceğiz dedi. Daha o görüntüler de çıkmamış. Kesilecek büyük ihtimalle. Ben de öyle düşünüyorum. Ömer Orhan da öyle dedi. Yani kesilecek ve tam verilmeyecek. E, FIBA Başkanı da Turgay Demirel. Yani şimdi e, Türksün. Abi bir, burada bir ağırlığımızı koymamız gerekiyor. Artık burada lobimiz de burada yoksa, yani bu görüntüler istenileni elde edemeyeceksek o zaman orada oturmanın da bir mantığı yok diye düşünüyorum.
Bence sen güzel özetledin. Yani hemen bir reaksiyon alabiliriz turnuvadan çekilmek gibi ama bu bence hem kolaya kaçmak olur hem de bu kadar gücümüzün olmaması ki şu anda be- şimdi Litvanya bir basketbol ülkesi, milli takım açısından da bence bizle, hatta bizden daha başarılı diyebiliriz ama ülke gücü olarak ba- FIBA'da önem olarak bence biz çok daha önemli bir ülkeyiz. Burada bir reaksiyon göstermesi lazım FIBA'nın. Ben ucuz milliyetçiliklere karşıyım. Yani Furkan orada milli forma altında savaşıyor diye bir şey yok. Furkan gibi oyuncunun Yani onun üstüne giden oyuncu kariyeri ne ki Furkan'la ağız alışına girebiliyor. Furkan orada sakin de kalması gerekiyor bence. Tabii ki milli bir basketbolcumuzun darp edilmesi, Şengel'e yani sana da ne oluyor diyebilirim tabii ama ben bunlara çok girmek istemiyorum. Biz saha içinde kalmaya devam edelim. Turnuvadan çekilme gibi bir olay da umarım olmaz. Yani bu FIBA'ya da bir hakaret olur. Yani FIBA'nın da hani reaksiyon alamayan bir FIBA'nın başarısızlıklarına bir şey daha eklenmiş olur. Ben turnuva yolumuza geçmek istiyorum. Şimdi çapraz grubumuz yanıyor. Almanya üçte üç yaptı. Ben hemen net bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Son on altıda bence çıkacağımız garanti gibi bir şey. Belçika'yı yendiğimiz anda otomatikman çıkıyoruz. Sen hangi takımı istersin son on altıda?
Yani şu performansla kim gelirse gelsin yenilecek gibiyiz zaten. Yani ben öyle görüyorum.
Bence de.
Çünkü çok kötü bir savunma yapıyoruz. Çok kötü savunma yapıyoruz. Ve çeyrek finale görürsek bence bitirelim. Maça çıkmayalım. Çeyrek finalde e, yine her türlü elenecek gibiyiz.
Hı hı.
Yani gerçi Bosna da şimdi Slovenya yendi. Yani şampiyonluk adaylarından bir tanesini Bosna yenebiliyor.
Orası çok karıştı orası.
Ama yani biz gerçekten çok kötü savunma yapıyoruz. Yani kim gelirse gelsin şu anda biz e, favori değiliz yani. O yüzden çok daha önemsediğim bir eşleşme olmayacak. Yani birazcık daha savunma ağırlıklı. Çünkü biz savunmadan enerji alan bir takımız daha çok. Yani hücum takımı olarak gözüküyoruz ama savunmadan aldığımız enerjiyle o hücumu gerçekleştirmemiz daha değerli oluyor bizim için. O yüzden e, şu anda çok daha gerideyiz. Yani o gruba göre o gruba çok daha yayanıyor.
Bence de. Ben şöyle bir şey söylüyorum. Şimdi ikili eşleşmeler karıştı. Şimdi Gürcistan bizi yendiği için İspanya ile de oynadı Gürcistan. Gürcistan bundan sonra kalan iki maçını kazanacaktır. Biz de Belçika'yı yenelim, İspanya'yı yenilelim, üçüncü olalım. Şimdi biraz bu işler karışık. Biz de ülke olarak seviyoruz. Futbolda, basketbolda hep bizim istediklerimiz oluyor genelde. Ben diyorum ki Slovenya Almanya'yı yensin, lider çıksın. Biz de ikiden Almanya'yı alalım. Ben Almanya'yı yenebileceğimizi düşünüyorum. Başka hiçbir takımı yenemeyiz oradan, Bosna dahil.
Ya şey Almanya'da işte seyirci desteği çok yüksek seviyede.
Ama Türk, Türkler de orada olması lazım. Yani Berlin'de bizden de çok insan gider oraya. Bir de tribün, Alman tribünleri ben çok beğenmiyorum yani. Öyle oyuncular var ki Schröder gibi oyuncu var, tribünü yakıyor.
Evet dediğim gibi yani
Franz Wagner var, otuz sayı atıyor. Tribün anca oyun içine girebiliyor. Ki Litvanyalılar da çok fazla tribünde. Tribün konusunda bir sıkıntı yaşamayız. Ama ben oyun sistemimizi pek beğenmiyorum. Son bir soru daha sorayım.
evet.
Yani bu milli takımın bu kadar kalitesiz oyun oynaması hakkında neler düşünüyorsun? Yani üç tane seviyemizin çok altında olan takıma karşı hep üç periyot aynı oynadık. Yani şimdi Karadağ'ı sonradan çözdük. Sonra bu Gürcistan'da yenilmiş olduk. Ne düşünüyorsun bu seviyemiz hakkında?
Ya ben bunu top yönlendiren oyuncu sayımız az olduğuna bağlıyorum birazcık. Yani çünkü e, A- Ergin Ataman Anadolu Efes'te birazcık daha bunu Micic ve Larkin'le yapıyordu. Hatta üçüncüyü Simon'u sokuyordu. Orada bir şeyler çözüyor. Hatta Simon bırakınca Clyburn'u aldı sırf bunun, bunun için. Bizde bu oyuncu eksi, e, top yönlendiren oyuncu eksikliği var e, gibi. Şu an Furkan yok. Sakat çünkü. Hiç yok. Oynadığı dakikalarda hiç sorumluluk almıyor yani. Ve Cedi, Cedi çok kötü bence. Yani ne kadar sayı atsa da çok kötü tercihler yapıyor. Ve top kaybı sayımız bence top kaybı sayımız çok çok yüksek seviyede.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bir doğru şut seçemiyor. Yani son maçta seçmiş olsak bile e, son periyotta uzatmalarda sokamıyoruz, şut sokamıyoruz. Dengesiz yakalanıp çok kolay sayılar yiyoruz. O yüzden e, yorgun gibiyiz biraz da. Biraz da buna bağlıyorum aslında. Yani bilmiyorum. Çok beklediğimin çok çok altında bir takım görüyorum şu anda. Ve e, top yönlendirme eksiğimiz bence fazla. Larkin de Efes'teki gibi biraz daha skorere yakın oynamıyor. Yani burada birazcık daha asiste yönelik gibi oynamaya çalışıyor.
Mecbur biraz.
Evet, e, zaten bunu kendisi de açıkladı Instagram hesabından. Ama e, yani oraya bir kişi daha sokabilmeliyiz yani. Oraya bir, bir kişi daha. Belki Burhan e, son maçta bu rolü birazcık daha üstlendi gibi. Ama e, onda işte şutları mesela boş bir şut var. So, atmıyor abi Burhan da. Yani on- onu yapamazsan yapacak bir şey yok.
Atmıyor yani. Atmıyor.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben Cedi'nin yani koşusu lider olmasından rahatsızım açıkçası. Yani ben Cedi Osman otuz dakika oynayıp en çok topu atacaksa o zaman el üstü üçlük denemeyecek yani. Step back üçlük denemeyecek. Tamam, Cedi FIBA seviyesinde inanılmaz elit bir fast break oyuncusu. Belki cidden iyi turnuvada beş tane oyuncu yoktur yani ama gelip el üstü üçlük denediği zaman setimiz de bozuluyor.
Evet.
Bir de zaten Cedi'nin topsuz katları da çok sıkıntılı. Hücumda bekliyor. Top onda değilse bekliyor. Onlar da çok sıkıntılı. Bir de Ergin Ataman'a eleştiri yapmak istiyorum. Yani Ergin Ataman Larkin'in daha iyi bir oyuncu olduğunu görmüyor mu? Ben ihtimal görmüyorum yani. Larkin daha iyi bir oyuncu. O sorumluluğu da vermesi gerekiyor bence Larkin'e.
Kesin biliyordur. Kesin biliyordur. Kesinlikle.
Yani pek olumlu davranmadık ama şimdi İspanya'yı yenersek de ben konvoya çıkarım yani turnuva şampiyonluk geliyor diye.
Ya bence sürpriz olur ya İspanya'yı yenmek.
Ben İspanya'yı da hiç beğenmiyorum.
Yani çünkü çok kötü savunma yapıyoruz ve İspanya'da İspanya da kötü takım ama biz gerçekten çok kötü savunma yapıyoruz.
Abi,
Bunlara üstüne Alper ikili savunmasının üstüne çok fazla oynayacaklarını düşünüyorum. O Hernangomez kardeşlerle yani o pick and roll'ler bakalım bakalım nasıl savunacağız oraları.
acayip çok sıkıntıdayız.
Çok merak ediyorum. Yarın umarım kazanırız da gruptan çıkarız.
Yani İspa
Ee, bence bu yeter bu turnuva için gruptan çıkıp karşıdan gelecek takıma tek maçlık olduğunu düşünüp belki de Almanya dediğin gibi Almanya'da aa, gurbetçi vatandaşlarımızla bir enerji yakalayıp son on altıya kalabiliriz belki de.
Turnuva genelinde söylemek istediğim bir şey var mı? Kim favori? Ben mesela şey, ya Sırpları çok beğeniyorum. Yunanları da çok beğeniyorum. Senin favorin kim?
Ya burada süperstarlar biraz konuşacak gibi. Yani Jokic e, bize karşı ilk çeyrek resmen hazırlık maçlarında domine etmişti. E, Ante şu anda domine ediyor. Ante bambu yanıyor yani Ante. Ve Sırbistan'ın dediğin gibi kadrosu çok çok geniş. Yani e, girenle çıkan oyuncu arasındaki fark en bence en az olduğu yer e, Sırbistan'da. Ama Slovenya var. Doncic orada sayı atamazsa asist yapıyor. E, Asist yapamazsa sayı atıyor dediğin gibi. Yani ge- dün ilk yarısını izledim Bosna maçının. Yani çok değişik değişik şutlar sokuyor Doncic gerçekten. Bunu korkmuyor da. Yani süperstar Nurkic var. Üstüne gidip e, çok rahat bir şekilde bitiriyor. E, Goran Dragic, e, Zoran Dragic kardeşler var yine. Goran Dragic e, gene iyi başladılar onlar da. Ben Sırbistan ve e, Yunanistan'ı görebilirim. Ante çünkü çok orada etkin, çok ağır basıyor ama Slovenya'da bence azımsanmayacak derecede e, girebilir. Fransa'nın bence biraz alt, kal- altta kaldığını düşünüyorum Fransa. Çünkü orada Gobert çok işin içine giremedi. E, ve şut çok şut da atamıyorlar. Bu eksikliği yaşıyorlar bence Fransa. Biraz geri kaldı gibi sanki.
Bana da öyle geliyor. Bir hayal kırıklığı da Litvanya. Litvanya üç tane zor maç oynadı. Üçünü de kaybetti. Kısa eksikliğini çok fazla çekiyorlar.
Evet.
Bir de Sabonis, Valanciunas tam yan yana olmuyor. Valanciunas'ı tercih ediyorlar şu anlık. Yani olur da Litvanya bize gelirse Sabonis patlaması falan olabilir. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Çekincem o. Şöyle söz verelim. Grup aşaması bitince bir daha konuşuruz eşleşmeler üzerinden diyelim. Ben kapatıyorum Balcı. Demek istediğim şey var mı? Yani internet gitti geldi sanırım ama şu an duyuyor musun?
Evet evet iyiyim. Şu anda iyiyim.
Eklemek istediğim bir şey var mı demiştim.
Aa, yok şu anlık yok bu kadar yani. Ee, umarım gruptan çıkabiliriz. Yani Belçika'da e, şey bizim çok çok altımızda bir takım. Gruptan çıkacağımıza inanıyorum. Son altıda da e, şansımız artık kura kim gelirse.
Bence de öyle. Teşekkür ederim izleyenlere. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.